Savaş suçu işlediği defalarca kanıtlanan binlerce masum sivilin ölümüne yol açan ve katliamı durdurmaya niyeti olmayan İsrail neden yaptırıma uğramıyor? Bu soru milyarlarca insanın kafasında yer kaplıyor ancak cevabı yok. Soykırım sürüyor, tepkiler artıyor. Peki yaptırım neden yok?
FIFA ve U E F A'nın mevcut politikaları ve insan hakları konusundaki duruşu incelendiğinde belirgin bir tutarsızlık göze çarpmaktadır. FIFA ve U E F A'nın talimatlarında her üye federasyonunun insan haklarına saygı göstermesi, her türlü ayrımcılığın yasaklanması ve eşitlik ile tarafsızlığın korunması açıkça yazılı olmasına rağmen ilkelerin pratikte uygulanmadığını gördük. Bu tutarsızlık en net şekilde Rusya-Ukrayna Savaşı ile İsrail-Filistin meselesine yaklaşımdaki farklılıkta kendini gösterdi. Rusya saldırgan taraf olduğu için milli takımı ve kulüpleri tüm uluslararası organizasyonlardan derhal men edilmişken İsrail söz konusu olduğunda aynı mekanizmanın işletilmediği açıkça görüldü. Bu durum yalnızca çifte standart değil, aynı zamanda kendi prensiplerini ihlal eden bir yönetim anlayışıdır.
FIFA, UEFA, FIBA ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi. Bu üst kurumlar sporun asıl amacını unutuyor. İsrail'in soykırımını görmezden geliyor. İşgalci İsrail, Gazze soykırımı sırasında birçok Filistinli sporcuyu katletti. Ekranda Filistinli Pepe lakaplı efsane futbolcu Süleyman El-Ubeyd'i görüyorsunuz. Gazze'de insani yardım almak için toplanan Filistinlilere yardımcı oluyordu. Yardım beklerken işgal ordusu tarafından öldürüldü. kırk bir yaşında ve beş çocuk babasıydı. Büyük tepki çeken bu cinayetin ardından U E F A'dan paylaşım geldi. Ancak Filistinli futbolcu için yapılan paylaşımda İsrail'den hiçbir şekilde bahsedilmedi. Futbol severler U E F A'ya yoğun tepki gösterdi. Liverpool'un Mısırlı yıldızı Muhammed Salah konuyla ilgili çarpıcı bir paylaşım yaptı. U E F A'nın paylaşımını alıntılayan Salah, bize nasıl, nerede ve neden öldüğünü anlatabilir misiniz ifadelerini kullandı. Salah'ın bu paylaşımı milyonlarca kez görüntülendi.
Aynı UEFA, Ukrayna'ya saldıran Rusya'yı tüm spor organizasyonlarından men etmemiş miydi? Putin'in ülkesi savaş sonrası hiçbir uluslararası spor organizasyonuna katılamadı. Men edilen Rus sporcu ve antrenörler farklı ülkelere giderek profesyonel kariyerlerine devam etti. Bırakın yaptırımı, İsrail'i neredeyse ödüllendiren spor yönetimi Gazze işgaline sessiz kalıyor. Bu durum spor camiası ve vicdanlarda tepkiye neden oluyor. UEFA ve FIFA İsrail'in soykırımını güvenlik endişesi olarak tanımlıyor. İsrail'de oynanması gereken müsabakalara farklı ülkeler ev sahipliği yapıyor. Yani işgalin başından bu yana hiçbir İsrail takımı men edilmedi ve en ufak bir yaptırıma maruz kalmadı. İsrail ordusunun vahşeti sürüyor. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana yedi yüze yakın Filistinli sporcu, üç yüzden fazla futbolcu öldürüldü. İsrail temsilcileri ise uluslararası arenada boy göstermeye devam ediyor.
Hukuken FIFA ve UEFA talimatlarında insan hakları ihlallerine karışan veya siyasi saldırılara dahil olan üye federasyonların müsabakalardan men edileceğini açıkça belirtmişken, savaşın saldırgan tarafına bu hakları tanımak kabul edilemez niteliktedir. Dolayısıyla İsrail takımları ve İsrail milli takımının turnuvalardan men edilmesi hem mümkün hem de gereklidir. İsrail'e karşı takınılan bu tavır sadece adaletsizlik değil, sporun ruhuna da ihanettir. Özetle, mesele yapılamaz değil, yapılmak istenmiyor meselesidir.
UEFA ve FIFA Gazze'de vahşete imza atan İsrail'e bir yaptırım uygulamadı. Uygulayacak gibi de görünmüyor. Ancak toplumların İsrail'e yönelik tepkisi de hiçbir zaman dinmeyecek.
Bir sene önce hangi noktadaysak, altı ay önce hangi noktadaysak şu anda da aynı noktadayız ve hani unutturmayacağız. Bu yaşananların normalmiş gibi kabul edilmesine de asla müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bu bir taraf olma veya tarafsız olma meselesi değil. Bu da aslında bir gazetecilik görevi, bu da bir kamu görevi ve artık bunların her şeyin böyle normalleştirilmiş gibi bizim gözümüze sokulmasına müsaade etmeyeceğiz. Euroleague'de en yüksek e, nasıl söyleyelim fiyatlı transferi yapan İsrail takımı olduğu için hala biz dünyada bunun bir numaralı gündem olmasına sıcak bakmayacağız, bakamayacağız en azından. Hani ona vicdanımız el vermiyor. Ali Serhant, eline sağlık, harika bir derleme olmuş. Bize biraz detaylandırsana bu süreci.
Dediğin gibi Ata, Ata aslında burada biz futbol tarafına bakmaya çalıştık. Yani bu İsrail takımları neden spordan men edilmiyor? Bunca tepkiye rağmen hemen her maçta Şampiyonlar Ligi olsun, Avrupa Ligi, her maçta taraftarların, toplulukların, toplumların tepkisi var. Ama yönetenler neden sessiz diye bir araştırma yaptık bu haberde. Yani FIFA ve U E F A'nın kendi prensiplerini çiğnediğini, bunlarla ilgili demek ki bu sloganların sadece kalıp olduğunu biz bir kez daha fark ettik maalesef. İsrail'in burada mazlum gibi gösterilmesine çok şahit olduk. Soruşturma talepleri atıldı. Sadece Filistin'den bahsetmiyorum. Yani Uluslararası Futbolcular Birliği olsun, dernekler olsun, kulüpler olsun. FIFA'ya, U E F A'ya sayısız şikayet gitti ve bunların hiçbirisine resmi cevap verilmedi. Yani toplantı yapılacak dendi. Hatta Infantino'nun bir açıklaması vardı. Tarafsız bir, bir birim kuracağız. Bu tarafsız birim bu konuyu inceleyecek açıklaması vardı. Buna rağmen yılda yani iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş sadece bir kurumun dört beş tane şikayeti vardı FIFA'ya bu konuda. Ama maalesef maalesef ne bir mantıklı açıklama ne de samimi bir duruş göremedik biz FIFA'dan ve U E F A'dan. Son olarak da e, Filistinli Pele lakaplı futbolcunun yani öldürülmesi ki öldürülme anını da biliyorsun, yardım kuyruğundayken, yardımcı olurken beş çocuk babası kendisi orada şehit edildi İsrail tarafından. Muhammed Salah'ın açıklamaları çok yüz milyondan fazla görüntülendi. Bir toplumsal
En son baktığımda on beş milyon beğeni vardı sadece tweetinde sadece.
yüz on milyon görüntülenmede bıraktım ben de en son dediğin gibi.
Evet.
Yoksa dediğin gibi beğeni de öyleydi. Yani FIFA'ya, vicdanlara seslenen bir kitle var. Bu toplum her geçen gün daha da artıyor. Milyarlarca kişiden bahsediyoruz. Hükümetler Filistin'i tanımaya başladı. Ee, İngiltere'den, Avrupa'dan, Latin Amerika'ya kadar hepsi şu an İsrail karşıtı. İsrail şu an dünyada yalnız Ata Selçuk. Ama kurallar maalesef hala onun lehine işleyebiliyor. FIFA ve UEFA demiştik. FIFA ve UEFA nasıl yönetiliyor? Aslında biz biraz da buna bakmak, bakmaya çalıştık. Yani yönetim listesine bakarsanız yirmi sekiz tane üye var FIFA'da. yirmi sekiz tane asıl üye. İcra komitesinden bahsediyorum. Yani bu yürütmeyi devam ettiren insanlar. Dünya Kupası'nın ev sahipliğine karar verenler, turnuvaları düzenleyenler, bu kafadaki yirmi sekiz insan. Bunların çoğunluğu Batı dünyasından zaten biliyorsun. Sponsor desteği olsun, futbola yatırılan milyonlarca euronun döndüren insanlar olsun. Bu güç sahibi insanların hepsi İsrail hakkında ne bir paylaşım yapıyorlar ne de bu konuda adım atılmasına izin veriyorlar. Şu an zaten tıkandığımız konu bu. İsrail'in de güvendiği konu bu aslında. İsrail'in mesela Rusya örneği de verdik biz haberimizde. Rusya takımları savaşın başlangıcından beş saat sonra, yani beş saat sonra U E F A'dan ilk açıklama gelmişti. dört Şubat iki bin yirmi ikiden sonra. UEFA direkt e, men etti ama İsrail takımları, İsrail ülkesi yıllardır insan haklarından, ırkçılıktan, her türlü soykırıma kadar varan bir şiddet olayına girmesine rağmen hala korunuyor. Neden korunuyor?
Ya Ali, bir de bunu şunu da eklemek istiyorum. Bunu da ekleyeceğim. Bir sonra iki üç dakikaya noktalayacağız maalesef. Süremizin sonuna gelmek üzereyiz ama şunun altını çizeyim. Biz bunu yine bir sene önce de işlemiştik. Hatırlarsın sen de.
Doğru.
Ya bir sene demeyelim de daha doğrusu neredeyse dokuz on ay önce. Yine bir Beşiktaş'ın bir eşleşmesi vardı. Beşiktaş bir İsrail ekibiyle oynadı ve Beşiktaş gidip bu maçı bambaşka bir ülkede, alakasız bir yerde oynadı.
Şimdi Beşiktaş bu maçı alakasız bir yerde oynuyor, oynuyor. Fenerbahçe Beko Euroleague şampiyonu sezon içerisinde gidiyor Sırbistan'da oynuyor. Neden? İsrail takımları oynayacak diye. Burada sadece İsrail takımlarının oynaması, bu organizasyonlarda yer alması da değil sorun. Bir de pozitif ayrımcılık tanınıyor. Neden buraya geldiğinde işte e, sıkıntı olacak? Ya zaten burada mesele o. Neden buraya geldiklerinde sıkıntı oluyor?
Neden sevilmiyorsunuz?
Problem o. İnsanlar neden reaksiyon gösteriyor, tepki gösteriyor?
Neden tepki?
Ya bunu konuşmak yerine orada işte güvenlik zafiyetleri oluyor. Ya neden oluyor ama?
İspanya'ya gittiler biliyorsun Şampiyonlar Ligi maçında. Orada da olaylar çıkmıştı ki Anadolu Efes Polonya'ya gitti maç yapmaya dediğin gibi. Yani birçok örnek var bu konuda. FIFA bu olayı maalesef güvenlik endişesi olarak algılıyor Ata Selçuk. Yani sporla siyaset aynı değildir diyor. Bu olaya girmemeye çalışıyorlar ki bu olayın siyasetle ne alakası var? Şu görüntülere bakan hangi insan bundan siyasetten bahsedebilir ki? Yani milyonlarca insan orada can güvenliği tehlikesi yaşıyor. Binlerce kişi şehit oldu. yedi yüzden fazla sporcu öldürüldü Filistin'de. üç yüzden fazla futbolcusuydu bunların. Ya bütün bunları geniş resme baktığımızda maalesef Rusya'ya yapılan doğru veya yanlış, o tabii ki konuşulur. Savaş suçu işleyen ülkeleri bizim işimiz değil, biz futbolu konuşuyoruz şu an. Ama İsrail'in bu barbarlığı karşısında, bu soykırım karşısında hala korumak ve onları mağdur göstermek şu an en önemli soru işareti. Bu yüzden oluyor bu. Yani FIFA'nın ve U E F A'nın daha önce de bu konulardaki mesela yetmiş sekiz Dünya Kupası vardır Arjantin'de. Orada darbe olmuştu. Oraya FIFA Dünya Kupası'nı verdi. Zaten FIFA'nın dosyası bu konuda kabarık. Yani e, savaş ihlali işleyen ülkelere yardımları olsun, oradaki turnuvanın devam etmesi olsun. FIFA zaten güvenilen bir kurum değil zaten. Biz çok haberini de yapıyoruz. Oradaki mali yapılanmalar, usulsüzlükler gibi gibi bunlar birçok kata şey yapılır. İnsan hakları ihlalleri yapılan bir yerde bu cezaların verilmemesi, en azından bu şu paylaşımda bile İsrail denmemesi apayrı bir ironi.
Peki. Şimdi çok teşekkür ediyorum Ali öncelikle. Hem kalemine sağlık hem ağzına sağlık. Şunu da söyleyip noktalayalım. Ee, dua edelim ki Katar, Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri çok iyi paralar vererek Dünya Kupası'nın ev sahipliklerini aldılar. Ciddi söylüyorum bunu. Çünkü eğer almamış olsalardı bu FIFA bize öyle şeyler yaşattı ki muhtemelen bize İsrail'de bir Dünya Kupası da izlettirirlerdi.
Çok doğru.
Biz mecburen oraya gitmek zorunda da kalırdık. Bunu sadece futbolda da değil, bunu Eurovision'da da yaşadık iki sene önce. Geçen sene, bu sene e, sürekli gözümüze sokulan bazı şeyler ama e, devam edeceğiz anlatmaya, aktarmaya. Ali ile birlikteydik, noktalıyoruz.